Rüya, önce kaydıraktan mı kaymaya karar verdin?
Burası benim.
Efendim?
Ya.
Tamam dur bekle.
Burası benim şatom.
Burası senin şaton mu? Ay ne kadar da güzel şaton varmış. Mor kaydıraktan kayabilecek misin? Ay bana Nilo'nun şeyini hatırlattı, kaydırağını. Biraz yüksek mi? Rüzgar bekle. Aa Rüzgar. Rüzgar hadi sen de çık anneciğim. Hadi kay bakalım.
Ayakkabılarımı atayım mı?
Ayakkabılarını, terlikleri mi?
Hı hı.
At gitsin ya. 1, 2, 3. Geldin mi?
Geldim.
Hadi bakalım. Rüzgar da kaymaya çıkıyor. Rüzgar dikkat et anneciğim, olur mu? Yavaş yavaş bebeğim.
Anne.
Efendim?
Allah.
Evet anneciğim, orada bir tane tatlış köpek var. Hadi bakalım kaydıraktan kay. 1, 2, 3 ve de 4. Efendim kızım. Efendim anneciğim. Anneciğim tek başına binemezsin. Artık ben de kaldıramıyorum seni. Ha geldin mi sen? Geri gitti.
Rüzgar ne olur bizimle oyna.
Rüzgar buradan kayabilirsin anneciğim. Bence Rüzgar'ın biraz cesarete ihtiyacı var bu konuda. Aa düştü. Rüzgar buradan kayabilirsin.
Rüzgar hadi gel kaydıraktan kayalım. Hadi gel.
Hadi gel. Hadi anneciğim, cesaret verelim ona biraz Rüya.
Hadi
Hadi bakalım.
bu.
Aynı Rüzgar bu sefer bu mor kaydıraktan kayacaksın, tamam mı?
Onu aşağı atacağım.
Bundan kayacaksın. Hayır anneciğim, abla cesaret lazım diyorum. Sen aşağı atacağım diyorsun. Bu arada maskeni biraz indirebilirsin Rüya.
Rüzgar hadi gel.
Aa istemedi galiba.
Rüzgar gel.
İstemiyor galiba anneciğim.
Anne bu çok tehlikeli.
Ne istiyorsun Rüzgar?
Bu yaptığım çok tehlikeliydi.
Ne yaptın?
Merdivenlerin üstünde uçtum.
Uçma anneciğim, dikkat et.
Bak.
Aa ne yapıyorsun? Hadi bin bakalım sen. Dur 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 dur. Bekle Rüya. Sen burada dur. Hoppa. Hadi bakalım bin sen de. Bindin mi? Şimdi indir Rüzgar aşağı. Rüzgar güzel mi yukarıda olmak? Ama indir ki o da eğlensin anneciğim, böyle eğlence olmaz.
Bak.
Heh. Hoppa, ben sana destek verdim. Hoppa. Şimdi Rüya. Ama böyle birazcık indir onunla, tek başına öyle yukarıda kalırsan eğlen.
Anne.
Efendim? Hayır hayır, sıkı tutun. Tahterevalli'de sakın şey yapmak yok, bırakmak yok elleri. Senin için de geçerli bu, tamam mı? Elleri bırakmıyoruz. 1, 2, 3 indir Rüzgar'a. Vallahi ben sıkıldım ama böyle bekleteceksen biz gidelim yani. Köpekler havlıyor Rüzgar, duyuyor musun? Ne diyor? Vav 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 diyor. Rüya sen seviyor musun köpekleri?
Çok. Bak bir tane geldi.
Ben de. Geldi mi?
Ha!
Evet anneciğim. Hadi indir bakalım. 1, 2, 3. Rüya dur. Dur. Haber ver insan. Korktum. Tamam in, bırak şimdi yavaşça. Tamam. Hoppa indik. Tahterevalliye bindiğimize göre tamam mıyız?